Sevgili dostlar, tekrar merhaba, iyi geceler, selamlar herkese. Hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Hoş gelişleriniz olsun, merhaba. Ee, bugün aslında bu yayınları takip eden arkadaşlar biliyorlar. Bundan birkaç hafta önce e, Helin Bölek'i kaybetmiştik ve onunla ilgili... E, şimdi alacağım seni e, Goncacığım, hemen alacağım seni. E, Helin Bölek'i kaybetmiştik. Üstüne de birazcık konuşmuştuk aslında. Ee, bu, bu, bu böyle yaşamaya ne kadar daha devam edeceğiz onu merak ediyorum aslında. Çok da böyle gerçekten politik meseleler falan değil derdim. Böyle şeyler konuşmak da değil. Ee, sadece çok üzülüyorum. Bugün İbrahim Gökçek'i kaybettik bildiğiniz üzere. Ee, Bu ülkede başka sanatçı arkadaşları olan, kendimi sanatçı olarak görmemekle birlikte ama sanatçı arkadaşları olan biri olarak da üzülüyorum, kırılıyorum. Ee, dayanamıyorum buna işin aslı. Ee, yalnız bir insan olarak da paylaşacak çok fazla insanım yok bu hissimi. Sizlerle paylaşmak zorundayım, paylaşıyorum. Kusura bakmayın. Ee, bu size açılmamı da kusura bakmayın. Kimsem yok. Ne yapayım? Goncacığım hoş geldin diye düşünüyorum. Az önce çünkü gördüm ben seni ve şu an göremiyorum da. Bir bakayım, bana bir şey yazsana. Bir az önce kalp atmıştın. Çok da güzeldi kalbin. Tatlım hoş geldin. Duygular arası geçişim benim bu müthiş <laughs> geçiş başarım. Profesyonellik.
Ne kadar hızlı bir geçiş oldu.
Evet.
O kadar da kahkahalı şeyler hazırlamıştım.
Ay benim güzelim be. Evet.
Sigaramın dumanı çıktı. Sen içiyorsun, ben hiç içemiyorum. Bak Duma da böyle katıldı ya. Ay öldürecek beni. Sen niye geliyorsun burada sohbet var diye. <laughs>
Arkadaşlar bu yayının seyri değişmiştir şu an itibariyle. Ben bunu yapayım? Ya bunu görüyorum hep Gonca, bunu nasıl yap yapıyor bu hayvan? Sen buna bir şey mi öğrettin?
Abi bunu yaparken
Kendi mi böyle, böyle bu hayvan? Bir... Aa, aa.
abi inanılmaz bir şey ya.
Müthiş gerçek. Bak bak bak.
Durmuyor abi, hep böyle.
E durmasın, güzel.
Bizim Özgür, Özgür Mumcu <laughs> bunu hastalık zannediyor yapıyor. Ay devamlı yapıyor Gonca, iyi ama değil mi? Bir sıkıntısı yok diye.
Niye yapıyor peki? Yani gerçekten niye yapıyor?
Keyfi yerinde.
Hani bunu yaptı da çok sevdiğim bir gün.
İşte ben de yani evde konuşurken biriyle, yanımda değil o mesela. Aa ne haber, nasılsın falan, o enerjiyle böyle geldiğim anda ya da bir şey, bu başlıyor yani.
Aa.
Öğlen uyandım ama şey e, bu single çalışmalarının koşturması vardı işte, röportajlar bir şey. Ben bugün hiç Twitter, sosyal medya haberlere bakmadım. Yani akşam altıya kadar Skype'ta işte e, Zoom'da devamlı böyle röportaj, koşturma, işte Spotify ile görüşme, ıvır zıvır işleri vardı.
Hı hı.
Bir ara işte bu canlı yayına katılmadan, yani senden önce bir YouTube çektik biriyle. E, iki ara bir dere okuyup tık ona geçtim falan.
Hı hı.
Gözümde böyle pul bir gözyaşıyla olmamalıydı bu, böyle olmamalıydı falan filan diye.
Ya yok.
E, mutlu bir haber almak, başardım düşüncesiyle oradan çıkmak. Ay burnum yanıyor, gene alacağım. Başardım hissiyatıyla o uykudan, o ölüm orucundan e, uyanıp yani o karanlık yerden çıkıp sonra başka bir yere gitmek de tuhaf bir huzur verdi içime.
Evet.
Tam olarak dökebildim mi kelimelere bilmiyorum. Yani hissiyat.
Aşağı yukarı evet anlıyorum ne dediğini tabii.
Çünkü e, karıncanın hikayesi gibi yani şey hani yolunda ölürüm gibi bir şey oldu bu. Hakikaten o amacın e, yolunda ölmek oldu.
Zaten öyledir biliyorum.
E, işte çok çok uzuyor yani çok bu kadar şey gerek var mıydı bilmiyorum ama çok üzüldüm tabii ki.
Çok anlıyorum seni.
Fakat şunu da anlamak lazım. Yani hayatını, kalbini, yüreğini koyduğu bir şey amacına ulaştı. Bu risk yönetimi bu şekilde yapılmıştı zaten. Yani e, iradesiyle buna karar verilmişti. Bu arada hala yürekten onayladığım bir şey değil. Çok çok zor bir seçim yani. Hakikaten çok başka bir düşünce sistemi. Bunu anlamak lazım. Bunun için belki bir psikiyatristle konuşmak lazım. Anlatabiliyor muyum bu nörolojik e, durumu? E, ama çok yüreğimizle takip ettik. E, çok üzüldüm. Ve tam onu okuyup pat bir yere geçtim falan. Çok hızlı bir geçiş oldu benim için. Sen biraz daha konuşsaydın ben burada şöyle bir rahatlayacaktım yani.
Çok iyi anlıyorum.
Bu yayından sonraya sakladım. Daha bir durup düşünemedim. Anın içine giremedim yani.
Hı hı.
O resmi gördüm. O orada bitti benim için.
Bu arada bir şey söyleyeceğim tatlım. Bu yayınlarda şöyle bir özgürlüğümüz var. Ben bunu hatta gelen arkadaşlarım öncesinde de söylüyorum. Sıkılırsanız, daralırsanız falan olursa filan olursa ben gidiyorum deyip gidebilirsiniz. Buradaki kitle çok anlayışlı bir kitle. Hep öyle oldular sağ olsunlar.
Tabii tabii yani ben senin ne kadar kötü espri yapıp yapmadığını az çok tahmin ediyorum.
O yüzden hiç hiç alınıp darılmak.
Eğer mizah yönüne geçtiğimizde daral gelirse çıkarım diye düşünüyorum.
Okey. Tamam.
Tamam.
Hiç merak etme. Ee, bu, bu konuyu da çok üstünde dur yani bak şimdi üstünde durmak zorunda.
Yo, hayat devam ediyor. Evet, işte YouTube programına katıldım e, şey Erkan abilerin, Erkan Can Güvenkıraç.
Yani elbet tabii ki şu nokta Okey.
Yine bir vefat haberiyle açıldı. E, ama yani sor, hayat devam ediyor. Güven abi çok güzel onu kesti. E, ben dedim böyle kaldım. Tam da böyle onlara süslenmek için kendimi rujla Semiha Berksoy'a boyuyordum. Konu buraya geldi. Kala kaldım rujla. Hayır dedi Güven abi, devam et. Hayat devam ediyor. Sakın öyle bir psikolojiye girme. Böyle bir sorumluluğun yok yani. Üzülmek sorumluluğun yok. Onu yüreğinde hissettiğin insan olarak zaten o başka bir kanaat, başka bir his. Onu buraya koyacağız. Programımıza devam edeceğiz dedi. Ee, öyle ama hayat devam ediyor yani.
Şu çok klasik soruyu sormazsam öl- ölürüm bak. Mahvolurum. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Nasıl geçiyor karantinada günler?
Aa, canım benim. <laughs> Valla e, iyi, güzel. yirmi yıllık arkadaşım da buradayım bak.
Evet. Hello.
Adı Yasin ama sen Cengiz Kurtoğlu diyebilirsin. <laughs> Ben öyle diyorum.
Niye Cengiz Kurtoğlu diyeyim ya?
Yo uzadı uzadı artık o kadar
Aa, ha bir Cengiz Kurtoğlu havası var hakikaten ya.
Abi çok benziyor ya. Abi bir desene ya, aklımdan geçti.
Aklım
Peki bir şey soracağım. yirmi yıllık arkadaşım detayını neden özellikle verdin? Yani biz erkek arkadaşını zannederiz de hani taliplerin senden ele tek çeker gibi bir endişe mi var burada?
Ama her erkek arkadaşım eve giremez, onu söylüyorum. Karantinadayız. yirmi
Yani İlla yirmi, yirmi yıllık arkadaşın olur.
Tabii. Onun kanını aldım ben yıllar önce. <laughs>
<laughs> Onun kanını emdim, kanını.
Onun testini yaptım ben.
<laughs> Bir de Yasin'e çevirsene, bir şey soruyorum. Sen niye böyle yaptın ya? Yasin bizi gösterdiysen artık o bizden biridir Gonca.
ben tutuyorum o yüzden.
Bizden biri de gelsene benim yanıma. Sigarasını içiyor.
Evet.
İç sen Ali Can'ın
Hiç hiç yayında serbest, ben de içiyorum arada. Yani ne yapayım?
köşede durma.
İç, içmiyormuş gibi davranamam.
Yanıma gelin. Köşede kalma.
Yanıma geleceksin, burada içeceksin.
Ben yaşlı askıntı tiyatrocu. Köşede kalma, yanıma gel.
<laughs> Yanıma gel, gel, gel.
Beraber seyredelim.
Çaktırmadan da bacağını elleyeceksin Gonca, onu unutma. Böyle bacağını elleyeceksin, öpeceksin yanağını falan öyle.
Aa, o kadar yaşlıysam his kalmaz. Aman diyeyim, gözüm yapma.
Aa bu çok iyi, çok iyi oyuncudur bu falan diyeceksin böyle.
Çok yetenekli.
Öyle numaralar.
Çok. İçinde harı var.
<laughs> Neyi var?
Harı.
Hanımı yanıyor.
Yanıyor. Alev alev.
Yasin doğruyu söyle. Gonca'dan bıktın mı bıkmadın mı?
Gonca bıkılacak gibi değil baba ya.
Kaç gündür onunla birliktesin?
Gonca bıkılacak gibi değil.
Abi bak eziyet edecek diye korkma.
O yüzden Gonca'ya sormak lazım.
İşkenceye uğruyor olabilirsin. Hepsini anlarız. Yani kaç göz et anlarız.
Yok zaman zaman arkadaşlık, dostluk her şeyi kaldırır. An be an bazen birbirimizi tartıp bu sonu gelmeyecek bir şeye girdim gibi oldu.
<laughs> Çıkamazsın hocam oradan.
<laughs>
Yani bir şey oluyormuş da sanki olmuyormuş gibi davranamazsın. Belli bir şey oluyor.
Abi sonuçta
Evet, Erkan Can şubesi ya Yasin. Yasin nasıl? Şimdi iyi ama yani kötü de olabilir falan diye.
<laughs>
hayır, sonuçta zor bir şeyi beraber atlatıyoruz abi. Evin içerisindeyiz, karantinadayız.
Evet ya.
Ee, bazen saatler saatini tutmayı, tutmuyor olabiliyor. Ama öyle olsa da
Bazı bazı markalar eve paket gönderiyor. İşte şu krem, bu parfüm falan.
Bu hemen de, <laughs> dezenfekteleri böyle. Yasin ona sıkma falan diye hemen.
Markalar eve krem mi yolluyor?
Krem, parfüm, hediye hani şey mi?
Ne yapıyorsun? Onları bu, bu şey hala devam ediyor mu bu, bu furya?
Çorap oluyor.
Merak ettiğimden soruyorum.
Devam ediyor.
Yani bu hani evet arkadaşlar bilmem nereden bir şey gelmiş şimdi bunu açıyorum deyip mesela o anda mı açıyorsunuz onu yoksa önceden açıp bak.
Ben hediyeye bayılıyorum ya. O anda açıyorum. Bugün kırk tane çorap geldi.
Hayır.
kırk.
Çekerken çekerken mi açıyorsun gerçekten eş zamanlı yoksa öncesinde açıp aa buymuş deyip
Onu yapamıyorum canım. Ben açtıktan sonra teşekkür ediyorum ama kırk çorap geldi bugün.
kırk mı?
kırk.
Ömrün boyunca giyersin kırk çorabı.
Evet. Çok güzel çorap.
Bitmez. Fake hesabın var mı?
Hayır. Çünkü ben unuturum. Kendi hesabımdan bir şeyler yaparım.
<laughs> Böyle bir şey varmış.
Yapamam.
Bunu da yeni öğreniyorum. Onun için soruyorum. Yani insanlar fake hesap açıyorlarmış.
Fake hesap.
Yani kendi hesapları dışında bir hesap daha açıyormuş. Oradan galiba stalk yapıyorlarmış. Ben de mi açsam acaba bir fake hesap?
Yok ya.
Ve ben de beceririm.
Yap.
Elimi yüzüme bulaştırırım.
Sen ne yaparsın ki fake hesap açıp?
Ne bileyim ben daha Instagram'ı yeni yeni doğru düzgün kullanmaya yani o da doğru düzgün
Bir ara ben böyle herkes çok güzel şeyler yapıyor. Ben de çok seviyorum Instagram'da böyle çiçek koyuyorum, kalp koyuyorum falan. Aa, baktım linç edildim. Gonca Hanım siz de her şeye çiçek koyuyorsunuz falan. Allah'ım dedim ya, anlayamıyorum bu insanları. Acaba fake hesap açıp oradan mı takdir etsem arkadaşlarımın <laughs> yaptığı işleri?
nasıl oradan yürümeyecek sana.
Nasıl oradan bir şey demezler yani. Baktım takdirim de eleştiri alıyor. Sessiz sessiz duruyorum. Seni like ettim diye.
Peki bir insan neden fake hesap açar? Ne için, ne için yapılır bu? Senin vardır kesin çevrende fake hesabı olan biri. Yeme şimdi beni.
Çevremde çok var. Onlara emir veriyorum.
Heh.
Açın bakayım Alican kimi beğenmiş <laughs> falan diye.
Görünüyor mu benim kimi beğendiğim?
Görünmez mi? <laughs> Kişniyormuşum.
Yani umarım yanlış.
Kadınlar çok seviyor erkek arkadaşlarını. Bir de hiç ummadığım arkadaşlarım ve şöyle göz işaretleriyle.
Aa.
E ben bakayım sana bakmış mı? Nasıl bakacaksın ki diyorum ve yapıyor.
Aa.
Aa. <laughs> Mesela hiç fake hesabım var değil. Kadın tribi şu. Aa, saçmalama. Hani o demek.
Bir dakika. Şimdi diyelim ben sana geldim baktım senin profiline, tamam mı? Bak gerçekten bilmediğim için soruyorum bunları.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorsan Yasin biliyordur belki.
Sor ayol.
Şimdi geldim ben senin hesabına baktım, tamam mı? Bilen yazsın aşağıya, ben ona da okuyayım. Geldim senin hesabına baktım. Kendi hesabımdan girdim baktım. Ee, bunu sen görüyor musun? Ayrıca bunu görsen ne, ne olacak? Ee, görmez, gör.
Hesabıma baktım diye beni like etmiş misin diye bakıyorlar. Ulan etsen ne olacak?
Like ettiysem
Ben herkes ediyor.
like ettiysem zaten görmüyor musun senin like ettiğimi? Anlamadım ben bunu. Ayrıca bunlar ne sakınca?
Allah'ım o kadar çok like kelimesi döndü ki midem kalktı ya. Like ettim, like ettim.
<laughs> Pardon, affedersiniz. Affedersiniz arkadaşlar, like'larım için özür dilerim.
Sen benim görmüyor musun like'larımı?
Ay.
Ben seni like ettiğim zaman sen beni like et. Babam ya, babamla konuşuyorum şu anda. E ben seni like ettim. Baba <laughs> ben çok sağ ol.
Evet.
Sen beni takip etmiyorsun. Storylerini göremiyorum. Baba toplantı göremiyorum. Story'yi göremiyorum.
Story aç, story.
Engellemişsin beni. Tabii tabii. Alican bir şarkı söylesene be.
Ha, onu söyleyecektim sana. Sen az önce bir al- albüm albüm bir şey dedin. Benim onlardan haberim yok.
Albüm demedim. Şey dedim.
Single dedin.
Single dedim. Ha.
Benim vallahi haberim yok. Ne olur onu bana anlat.
Gece çıkacak işte bu gece.
Şarkı söyledin. Bir adet şarkıya zaten single diyoruz biliyorum.
Evet.
Ve o bu gece çıkacak.
Çıkacak.
Kaçta çıkacak efendim?
on bir buçuktan sonra hiç bellisi olmaz. on bir sekizinde girecek çünkü on ikiden sonra herhangi bir saatte girecek.
Ne diyorsun ne? Tamam.
Yani birde, ikide.
Biz nereden dinleyeceğiz biz?
Ulan her yerden şarkı dinlemeyi öğretmeyeyim sana.
Hayır yani YouTube.
Bildiğin normal şarkı söyleyen insan gibi. Alican ünlü oluyorum.
<laughs> Her şarkı söyleyen ünlü mü oluyor? Aslında evet. Aslında şarkı söyleyen ünlü olur ya. Bu arada.
Ama ben başka. Ben bir başka söylüyorum. Aa.
Ne söylüyorsun? E söyle. Şimdi söyle. Hadi bunu deneyelim.
Hayır söylemem. Sürpriz. Ama çok önemli.
Niye? Ha.
Aşkım çok önemli o sürpriz da. Aa.
Yasin'e bağlanır bu iş çözerim. Abi sen bu şarkıyı birazcık an.
Yasin nasıl Cengiz Kurtoğlu'sun? Gene üst dişlerimi öyle yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Cengiz Kurtoğlu dişlek değildi.
Sen sessiz arıyor musun?
Sen dişlek misin ya? Sen de dişlek değilsin.
Cengiz, Cengiz Kurtoğlu dişli.
Dişlek değildi.
Sen de dişlek değilsin. Sevgili Yasin yapma öyle deme.
Ben dişliyim biraz. Dişlerim aralıktı.
Çok güzel yapmışlar.
Bu da bundan öndeydi.
Evet.
Dişlerimi yaptırdım. Macun reklamında oynadım. Doğal gülüş diye. Dur dur.
Şaka yapıyorsun.
Daha bu ne şoku. Bir de şuralarımı çok uzun yapmışlardı. Şunlar köpek dişleri miydi? Şey.
Evet. Evet.
Çocuklar çeksenize screenshot böyle.
Ha.
Ha. <laughs> Ondan sonra
<laughs> Bunlar kıymet işte. Evet.
Ondan sonra ben dedim bunları beğenmiyorum. Bunları kırarım ben dedim. Doktoru aradım. Dedim ki tıkır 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 oynuyor oynuyor sana geliyorum dedim.
Ha.
Tamam kırarsan elinde tut dedi. Tak diye kırdım takside. O kadar sivri ki.
Evet.
Sonra beni bir güzel bayılttılar ve öyle yeni dişlerle uyandım ben. Güzel ama.
Niye bayılttılar anlamadım.
Beğendin mi kız Alican? <laughs> Kalıyormuş.
Bir şey söyleyeceğim. Gayet güzel. <laughs> Beğendim mi? Beğendim. Güzel yapmışlar.
Alican be.
Vallahi güzel yapmışlar.
Güzel, hoş oldu.
Bana kızmana gerek yok. Bana niye kızıyorsun ya?
Sana niye kızayım ya?
Öyle hissettim, bilmiyorum.
Seni hemen affedesim var.
Aa, teşekkür ederim. Aa, bak beni flört damarımdan vurdun şu anda.
Ha?
Beni şu an flört damarından
Etsene lan bir flört. Bir etsene.
e, öyle etsene deyince edemem ben. Öyle olmaz. Seni şey hissetmem lazım.
Aa.
Flörde uygun değilmiş gibi davranman lazım. Öyle girişken davranırsan flört edemem.
O zaman o zaman yüz kırk dakika dizilerdeki gibi flört edelim. Böyle şey.
Aa, gel. Gel.
<laughs>
Geliyorum bir dakika.
Bir dakika. Her şey bir de e, sansürlü olduğu için salakça bir konu konuşup aslında birbirimizden ne kadar etkilendiğimizi, kapı arkasında öpüşmek istediğimizi ama bunun mümkün olmadığını.
Tamam. Aa. Okey, okey gel. Gel bana gel. Gel.
Okey, vur. Tamam.
Kim başlayacak? Hazır hissedin.
Ben.
Tamam.
A- hafif bir abi değil mi sana? Başlarda öyle olur ya aşk.
Tabii tabii tabii.
Ya bu gülmeden oynuyor. Ben yapamam ki ya.
Yaparsın yaparsın yapacağız şimdi. Ben de bu arada şey yapacağım.
Dur bir dakika.
Ben de abiyi duyana kadar seninle ilgilenmiyormuşum gibi yapacağım şimdi. Gel.
Dur bir dakika. Ee, şarkının adını bulacağım şimdi.
Ya vallahi müziksiz yapar mısın?
Abi ölürüm şu an.
Tamam bekliyorum. Sustum bekliyorum.
Yaprak dökümü açtım.
Tamam varım gel.
Tamam. Kadir abi. İyi akşamlar Kadir abi.
İyi akşamlar Meltem.
Emine yengeleri soracaktım da mahallede yok dediler.
Ha, gittiler onlar. Gittiler.
Ha.
Gittiler onlar Meltem ama e, istiyorsan ben sana onların adresini vereyim.
Şimdi bir eskirecek dur. Araya bakışlar gir.
İster misin? Vereyim mi adreslerini?
Tek başıma yürümekten de korkuyorum ama giderim.
Peki git.
<laughs> Bir dakika dur Ali'cim.
Ama incirler olana kadar kalsaydın bari. Ne yapıyorsun? Ağlıyor musun sen ya? Ağlama efekti mi yaptın kendine? Abi inanılır gibi değil ya. Ben de ağlayacağım ama Türk dizilerinde erkekler ağlamaz. Jön erkek hiçbir şekilde ağlamaz.
Bizinle.
O
Damla bak. Hadi akıyor. Kayda girin.
yüzden aldım ben gözünden yaşını sileceğim.
Ha.
O arada öpeceğim seni gel.
Tamam.
Öpmeyeceğim de yalnız yakınlaşacağız. Yakın. Gözümün içine bak şimdi.
Gözler gözler konuşsun. Kamera deliğine bak.
Kameranın içine bak gözümün içine. Büyük etkilendik. Koş uzaklaş git.
Arkandan bakıyorum. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha. Biz bunu her gece bir dizi yapabiliriz.
yirmi yıldır yapıyorum şu işi. Bu kadar iyisini hiç yapamadım. Aa, alkış geliyor. Ne oluyor? Kim alkışladı oradan? Ya Yasin teşekkürler.
Yasin.
Beğenmene çok sevindim.
Ya bu çok kısa oldu Alican. Bir tane daha yapalım.
Tamam yapalım yapalım. Ama bu sefer başka bir şey olsun. Ne bileyim böyle silahlı bir dizi mi olsa? Çünkü Türk dizilerinde silah biliyorsun olmazsa olmazıdır bir dizinin.
<laughs> Komiserle yardımcısı mı acaba? Aralarında etkilenme var ama bir yandan olayı çözmeye çalışıyorlar.
Ve birbirlerine atar yapıyorlar.
<laughs> Aman çok ölü.
Ne ama?
Mahalle dizileri daha güzel.
Çok. Mahalle dizisi daha güzel bence de.
Abi ayağıyla falan.
Evet. Ben şey olayım. <laughs> Evet. Neyse. Evet.
Tabii.
Müthiş bir fikir ya. Ee, tamam ne ne o?
Bir de şey, masada gerginlik aile yapalım bence. Benim sırrımı sen biliyormuşsun.
Tamam güzel. Gel. Hı hı.
Tamam mı?
Tamam ben çorba içeceğim. Çorba içiyorum yani. Öyle hayal et beni.
Aynen.
Tamam.
Bir dakika dur.
Ne? Ben başladım bile. Nasıl bir dakika dur ya?
Sus ya.
Abi ben bu kadar bir sus duymadım ama bu böyle bir şey olamaz ya. Ne oldu?
Dur bir dakika, gerilimli.
Pardon. <laughs> Geliyorum. Dur, geliyorum. O ne ya?
Oğlum.
<laughs> Ne abi?
Yasin oynasana sen de ya. Yemeğini yemek istemeyen çocuk ol.
Tamam.
Tamam mı?
Abi ona ayrı şey keseceğim ben. Dur.
Bak şimdi. Yasin benim çocuğum.
Evet.
Aslında senden olmuş. Sen benim ablamla evlisin. Yasin de senin çocuğun. Ama bunu masada bir ikimiz biliyoruz.
Tamam.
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 <laughs> Yasin de diyor ki ben sen sus.
Tamam evet.
<laughs>
<laughs> Sen yasak bir aşkın meyvesisin Yasin.
Sen yasak ve aşkın peçeteden oldun. Aslında bak gerilim aile içinde şöyle oluyor ya. Aslında bir gerilim var bilmem ne, ortalık kaynamış. Tabii sansür var dizilerde. Hep böyle şey olur ya. Ahmet abim gelmedi mi? Arkadaşlarıyla oturacakmış. En iyisi bir çay koyayım ben. Bir... Hiçbir konuya.
Evet.
Bak ben size bir çay koyayım diye bir karakter vardır ya dizide. Yarım ya iki buçuk sayfa yemek yazıyorlar. Utanmıyorlar mı abi bu senaristler ya? Salataya biraz daha soğan koysaydın.
Bilmiyorum. Bence utanıyorlardı.
Koymadım anne.
Hayatım.
Salataya soğan koymadım. Heh.
Ne oluyor ya? Hayır, ne oluyor yani?
Ama sen de kendinden daha deli görünce panik oluyorsun.
Evet. Zehirli yemek yapsana Gonca sahnede. Aha! Aha! Sen mutfak çalışanısın.
Aa evet.
Sen mutfak çalışanısın, tamam mı? Ben şoför mü olsam acaba? Şoför olayım ben. Hani o böyle gelir.
Bana pek güveni olmayan çok masum bir kadınla evli şoför ol. Abla <laughs> patatesleri aldım falan diye gider.
Ha, tamam.
Erkan Bey'in karnında. <laughs> Böyle başkasının iyiliğini düşünürken bu kadar tasvir eden var mıdır ya?
<laughs> Evet, evet, evet.
Desene Erkan Bey'in kalbi doyacak yine falan. Ne oluyor abi? <laughs> Desene ne ya? Abi dizilerden deseneyi çıkarın ya.
<laughs>
Desene bu gece yine kavga var. Biraz ben kızımı kompleksli, zehirlici adam önceden aşık mıyım ben acaba?
Neyse, ben niye öyle şeyler yaptıysam ağzım. Sen, evet, sen Jön abiye aşıksın. Aynı zamanda mutfak çalışanısın sen. Tamam mı?
Ay çok güzelim. <laughs>
Büyük. Ben geliyorum şimdi. Tamam. O biraz şey oldu. Köşeli bir şey oldu ama olsun.
Benim tipim mi?
Evet ama olsun olsun olur. Olur. Zaten öyle çok oluyor. Oo abla. Neler yapmışsın yine ya? Nereye gidiyorsun?
Oo, delireceğim.
Oo vallahi ne güzel koktu ha. Hayırdır, ne yapıyorsun?
Şuradan çeksene beni ha.
Çektim.
Püre yaptım salatalı. Necmi çok sever diye. Aman Necmi Bey öyle diyeceğiz ya.
Aa vallahi bayılırım.
Patatesleri bıraktıysan çıksana artık.
Tamam ya, ne kızıyorsun, çıkarım. Benim de niye öyle kötü bir lafım var? Ben demek ki az az oynuyorum dizide. Üç bölüm yokum, bir bölüm varım. Bana işleri düştüğünde çağırıyorlar beni diziye muhtemelen.
Bu kadının da adamı zehirleme sebebi tiyatroları açmaması.
Gideyim mi ne?
<laughs> Böyle bir sanatsal tepki veriyorsun.
<laughs> Yani şu tiyatrolar açılsın da hepimiz bir rahat edelim ya. İçimizde kaldı ya.
Bu fasulyeciyan büyüsüyle bundan sonra fasulyeciyan büyüsü. İçinde bütün tiratların tozu var.
Ruja benziyor biraz ama.
Ruj.
Ha tamam.
Şöyle Semiha Berksoy yapayım da.
Ne oluyor Allah'ım? Semiha Hanım hoş geldiniz.
<laughs> Sana Semiha Berksoy olayım mı? Ama korkma benden. Bana olan sevgin azalmasın.
Ay niye korktun? Olmuş gibisin. Ha, daha da olacağım. <laughs>
<laughs>
sekiz Mayıs şarkısını dinlesek bir torpil lütfen. Arkadaşlar olmuyor. Denedik sıfır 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 birde olacak bunlar. Şu an yapamıyoruz.
Değil mi gerçekten?
Olmuyor. Goncacığım burcun neymiş? Bak bunları bile soracağım işte.
Başak, yükselenim aslan. Senin ne Alican?
Tatlım ben e, maaşa bağlıyorlar. E, ben teraziyim.
Balık.
Teraziyim ben ya.
Ay.
Gariban ya. Ne ay ya? Ne ay? Ne ay? Terazi. Çok da güzel bir, bir, bir insandır terazi.
Yasin dünyada en tiksindiğim erkek burcuna sahip.
Neymiş?
Yengeç.
Ay içine İzmirli kaçmış insan burcu.
Ne demek o ya? İz, güzel İzmir'imizin sen neden insanlığı şimdi şey yaptın?
Sen de mi İzmirlisin?
Hayır değilim canım yani.
Sadık değildir. Dedikodu sever.
Aa, hiçbiri bana uymuyor.
Öyle mi? Vallahi yengeç erkeği benden uzak dursun.
Zaten İzmirli'nin parası var. Orada da bize uymuyor. İzmirli'nin her zaman parası vardır. Hiç yok diye ağlar. Bir bakarsın yastığın altından <laughs> üç yüz lira çıkar ya.
Ulan bu da bana uymuyor.
O. Öyle miymiş?
Bu da bana uymuyor diyor.
Uyan hiçbir şey yok.
Hayatım senin gönlün fakir.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne yapayım, son bir dans. Yine kucak.
Dans mı? Aa hadi.